Engelli vatandaşlarımızın toplumsal hayatımızın içerisinde kimseye ihtiyaç duymadan hayatlarını sürdürmeleri en temel haklarıdır. Engellilik sadece engellileri ve ailelerini ilgilendiren bir sorun değil, tüm insanlığı ilgilendiren ve herkesin ortak çabasını gerektiren bir konudur.
Değerli Büyükşehir Belediye Başkanım Kadir Albayrak her zaman hem bizlerin yanında hem sizlerin yanında, sizler adına, Muratlı adına ona da teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Teşekkürler.
Bizler de her zaman bir engelli adayız. Yarın ne olacağını bilemeyiz. Engelli olmak insanın hayallerinden ve hedeflerinden vazgeçmesini gerektirmez. Devlet olarak ve yerel yönetimler olarak engelleri ortadan kaldırmak, fiziksel ortamlarımızı arkadaşlar için uygun hale getirmek zorundayız.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Aykut Garip. Tekirdağ Süleymanpaşa'da yaşıyorum. Bugün de Tekirdağ Büyükşehirimizin düzenlemiş olduğu piknikte beraberiz.
Hoş geldiniz. Bugünle ilgili, bugünün size yaşattıklarıyla ve hissettirdikleriyle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
on on altı Mayıs Engeller Haftası. Hani e, yılda bir kere e, hem bugünümüz hem de üç Aralık Engeller Günümüz var. Bunlar Engeller Günü'nden ziyade engelli farkındalık günleri aslında. E, engelli bireylerle engelsiz bireyleri toplumla kazandırmak aslında bizim, yani buradaki herkesin amacı aslında o. E, bugün de bu güzel günde herkes hani engelsiz insanlarla engelli insanların eğlenmekte bir engel olmadığını gösteren bir gün aslında. Yani e, bu, bugünlerin sadece bugün değil de hani belli zamanlarda bu farkındalığın her zaman topluma göstermek lazım diye düşünüyorum.
Biz senede bir günde olsa böyle e, hatırlanmaktan e, çok mutluyuz tabii ki. Keşke her zaman böyle olsa. İ- Her zaman o ilgi istiyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Albayrak'a çok çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir etkinlik, çok güzel bir eğlence. Çok mutlu olduk.
Bugün hepimizin eee bir kaynaşma amacıyla toplandığımız bir gün ve birbirimizi tanıma günü aslında. Engelliler Haftası'ndan ziyade. Burada bütün engelli dostlarımızla beraber e, olmaktan mutluyuz.
Evimizi, nikahımızı Büyükşehir Belediyesi kıydı. Belediye Başkanımız Kadir Albayrak kıydı. Bizde çok emeği var. Eşime engelli akülü araç verdi. Bize sahip çıkıyor. Allah razı olsun. Bin değil binlerce kez.
Allah onu eksik etmesin başımızdan.
Çok mutluyum. O kadar mutluyum ki yerimde duramıyorum.
Harikasınız.
Vallahi yerimde duramıyorum. Bak kaç sene engelliyiz. Bir de kaç senedir yapılmıyordu, iki sene evvel. Şimdi açıldı, yapılmıyordu.
İki yıldır yapılmıyor.
Şimdi açıldı, o kadar sevindim ki o kadar yüreğim böyle kaynıyor. Duramıyorum.
Kızımın böyle bir ortamda olduğunu için çok çok mutluyum hatta öyle söyleyeyim. Çünkü bütün faaliyetlere katılıyor. Yani onun için eğlenmesi benim için de güzel bir mutluluk yani.
Ee, engelli arkadaşlarımızın sosyalleşmesi açısından böyle etkinliklerin var olması çok güzel. Artırılmasını diliyorum. Ee, onların mutlu olması bizi de mutlu ediyor. Teşekkür ederim.